Merhabalar herkese, iyi akşamlar. Şimdiden herkese katkı ve şifa olsun. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar. Hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Büyük bir enerjiyle bugün güzel bir çalışma yapacağız. Piramit çalışması. Şimdiye kadar deneyimlediğim herkeste muazzam etkiler oluştu bu çalışmayla ilgili. Hayatınızda talep ettiğiniz ne varsa onunla ilgili bir hedef koyun, bir seçim yapın ve o şekilde girin. Çok fazla uzun sürmeyecek ama etkisi çok iyi algılanacak, hissedilecek enerjetik alanınızda. Şimdiden size şifa ve katkı olsun. Saçlar çok güzel olmuş. Mesaj aldım. Teşekkür ederim. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Enerjimiz bol olsun. Evet, hepimizin enerjisi bol olsun. Aksın, birbirimize katkı olalım. Büyük enerjilerle hedeflerimize kolaylık, neşe ve ihtişamla aslında hayatın tümünü o şekilde yaşayalım, algılayalım, olma haline geçelim. Amaç o. Hayatta kolay, kolaylıklar. Bize öğretilmemiş, şimdiye kadar bilmediğimiz bir dili öğrenmeye çalışıyoruz. Kolaylık dili. Hep zorluk vardı ya şimdiye kadar. Her şey zordu, zor olan güzeldi. Zor olan kıymetliydi, anlamlıydı. Şimdi öyle bir yerdeyiz ki artık kolay olan bir şeye şaşırıyoruz, algılayamıyoruz, anlayamıyoruz. Şaşkın oluyoruz veya reddediyoruz. Bir kere onu alıp kabul etmeliyiz. Neyi talep edip sonra da seçimlerimize geçmeliyiz. Önce talep enerjisinde, sonra da seçim enerjisinde olmalıyız. Biraz toplanmayı bekleyelim. Toplandıktan sonra daha büyük enerjiyle girersek herkes daha güzel faydalanır, daha büyük katkılar alır. O yüzden varsa sorular alabilirim. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şeyler varsa alabilirim şu anda. Herkese merhabalar. Yeni katılanlara hoş geldiniz diyorum.
Bu yayını kaydedebilirsiniz. Sonra talep duyduğunuzda, ihtiyaç duyduğunuzda veya şöyle yapın. Haftada bir kere de olsa aynı enerjiyi aynı şekilde algılayabilirsiniz. Çünkü enerjide bir zaman yoktur. Yani 3 ay sonra da, 5 ay sonra da, bir gün sonra da tekrar izlediğinizde aynı enerjiyi, aynı pozitif algıyı bedeninizde, ruhunuzda hissedeceksinizdir. O yüzden kaydedip daha sonrasında tekrar tekrar bakabilirsiniz. Kendinizde çalışmayı aynı şekilde başlatıp oluşturabilirsiniz. Her ihtiyaç duyduğunuzda bunu yapın, tavsiye ederim çünkü ben de yapıyorum. Her zaman insan kendiyle ilgili çalışmaları daha iyisi, daha yücesi için yapmalı, geliştirmeli, arttırmalı. Bunun faydasını görürsünüz. O yüzden şimdiden onu söyleyeyim size, uyarayım. Merhabalar, hoş geldiniz yeni katılanlar, yeni katılan arkadaşlar. Hoş geldiniz. Merhabalar, iyi akşamlar. Sorular var mı? Bir bakalım. Merhabalar Yağmur Hanımcığım, Yağmurcuğum, canım benim. Merhabalar Sema Hanımcığım. Galiba soru göremiyorum arkadaşlar. Merhabalar, hoş geldiniz. Yanınıza bir bardak su almanızı yazmıştım. Bilmeyenler, şu an fark edenler, algılayanlar lütfen yanınıza bir bardak su alır mısınız? Ve o suyun ağzı açık kalsın. O suyu da kodlanacak. Çünkü bizim yaptığımız çalışmanın içerisinde suyumuz da kodlanmış olacak. O suyu en sonunda içeceğiz. O kodlarla talep ettiğimiz her ne varsa o kodlarla içeceğiz. Ve o şekilde molekül ve hücrelerimizi tanımlayacağız o suyu. O yüzden yanımızda bir bardak lütfen su alalım. Suyun da ağzı açık olsun. Yakınımızda olsun.
Uzanarak olabilir, meditasyonu uzanarak alıp kabul edebilirsiniz. Oturarak dik bir pozisyonda alıp kabul edebilirsiniz. Ama lütfen gözleriniz kapalı olacak. Ortalarda katılanlar olursa onlara da nasıl yapacağız bilmiyorum, nasıl bekleyeceğiz, nasıl başlatacağız onu seçemedim şimdi. Ortalarda katılanlar da katıldıkları yerden devam etsinler. Ben arada bunları hatırlatacağım. Merhabalar yeni gelen arkadaşlar, hoş geldiniz. Kalpleri alıyorum, teşekkür ediyorum. Ben de size gönderiyorum sevgilerimi. Büyük enerjilerle umarım bu akşam talep ettiğiniz her şeyin sizin için kolaylık, neşe ve ihtişamla gelmesini en önce ben talep ediyorum. Siz de talep edin önce, sonra da seçin ve alıp kabul edin. Kendi enerji alanınızda. Yavaştan başlayalım. Başlayalım ve şey yapalım. Önce ben size yapacaklarınızı anlatayım. Siz o şekilde, dediğim gibi bir bardak suyunuz olsun. Suyun ağzı açık olsun ve yakınınızda olsun. Uzanabilirsiniz, oturabilirsiniz, hiç fark etmez. Elleriniz, ayaklarınız nasıl olursa olsun hiç fark etmez. Sadece alıp kabul etme enerjisinde olun. Bu videonun, bu meditasyonun bana hediyesi ve katkısı neyse alıp kabul ediyorum. Bunu tekrarlayın. Bu çalışmanın bana hediyesi ve katkısı en yüksek hayrıma neyse alıp kabul ediyorum. Bunu 3 kere tekrar edin. Ve tüm bariyerlerim aşağıya deyin. Çünkü bizim hayatımızda bariyerlerimiz var. O bariyerleri yükselttiğimizde saklanıyoruz ve güvenli ve konforlu alanlarımızı inşa ediyoruz. Şimdi o alanları indirelim ki enerjiyi algılayabilelim ve özgür alanlarımıza açılabilelim. Kendi yüksek potansiyelimize ulaşmanın formülü o bariyerleri indirmektir. Her zaman bariyersiz olmak bize büyük enerjilerin kapılarını açar ve hayatın coşkusu ve enerjisini verir. Alıp kabul etmeyi de gönüllü olalım bunları. Hoş geldiniz yeni gelenler. Başlayabiliriz bence. Yeteri kadar bilgi verdim. Şimdi ben bir şeyler söylediğimde isterseniz içinizden tekrar edin. İsterseniz benim söylediğim şeye evet deyin. O şekilde devam edin. Ama lütfen gözleriniz kapalı olsun.
Ve tüm gönüllülükle alıp kabul edin. Kendinize bir hedef koyun. İşse iş hedefinizi koyun. Yaşamsal tüm hedefleriniz de olabilir. Hayatın tümünü şeklinde kapsayabilirsiniz. Veya bedensel ağrılarınız varsa onları koyun. Veya talep ettiğiniz bir hedef varsa o hedefi direkt koyun. Hedefleyerek enerjinizi yükselteceğiz. Biraz frekans ayarları olabilir. Esnemeler normaldir. Esneme gelirse sıkıntı değil. Gözlerimizi kapatalım. Derin derin nefesler alıp yavaşça sola doğru bırakalım. Lütfen. Gözler kapansın. Başlayalım. Lütfen gözlerimizi kapatalım. Derin derin nefesler alıp sola doğru verelim. Bir kere, iki kere ve üç kere devam edelim. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Meditasyonumuza başlıyoruz. Hemen gözlerinizi kapatıp bir bardak suyla başlayabilirsiniz. Şimdi ve şu anda. İster tekrar edin, ister benim söylediğime evet deyin. Şimdi ve şu anda. Burada ve daha sonra izleyecek olanların en yüksek hayrına enerji, bedensel ve alansal olarak yükselmeye, frekansımızı yükseltmeye, en yüksek potansiyelimize ulaşmak için en kolay, en yüce, en iyi yol neyse onu seçmeye karar verdim. Talep ediyorum, onu seçiyorum. Şimdi ve şu anda ona doğru, çalışmalarımın tümü ona doğru. Tüm teslimiyetim ona doğru. Gözler kapalı. Huzur ve rahattasınız. Düzenli nefes almaya lütfen devam edin. Ve şimdi kendinizi bir piramidin içinde hayal edin. Bir piramidin içindesiniz ve tam o üçgenin olduğu yerde tam ortadasınız. Bütünlüğünüzle, tüm bütünlüğünüzle isminizi tekrar edip kendi içinizden ben Özlem. Şimdi ve şu anda bu boyutta en yüksek hayrıma ulaşacağım, en yüksek potansiyelim, en yüksek enerjim neyse ona ulaşmayı talep ediyorum, onu seçiyorum. Ve öyledir, öyle de oldu, oldu, oldu. O piramidin üçgeninin tam ortasındasınız. Tüm bedeninizle, tüm molekül ve parçacıklarınızı oraya toplayın. Bu alana bu bedeni topluyorum deyin. Hayalini kuruyorsunuz. Sadece hayal kuruyorsunuz.
Hoş geldiniz yeni gelenler. Hepiniz hemen meditasyona dahil olabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın ve söylediğim yerden devam edin. Kaydı sonradan tekrar başa alırsınız. Tekrar o baştan devam edersiniz. İkilemiş olursunuz. Daha iyi olur. Piramidin içindeyiz. Şimdi yaşamakla ilgili genelde bir yerlerde ölmeye karar veriyoruz biz. Ben o çalışmayı hazırladım. İsterseniz tekrar edin. İsterseniz benim söylediğime hemen evet deyin. Şimdi ben Özlem olarak söylüyorum. Siz kendi isminizi söyleyeceksiniz. Ölmeye karar vermiş olduğum ve bir şeylerin dışına çıkmak için ölmeyi istediğim her seferi şimdi vazgeçip geri alıp godzilyon kez yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Ve buna izin vermeyen her şeyi, bildiğim bilmediğim her durumu, duygu, his, kaçış ve sıkıştığım her enerjiyi serbest bırakıyorum, iptal ediyorum. Serbest bırakıyorum, iptal ediyorum. Serbest bırakıyorum, iptal ediyorum. Ve şimdi yaşamayı %100 tüm gönüllülüğümle, tüm molekül ve parçacıklarımla yaşamayı talep ediyorum ve bunu seçiyorum ve alıp kabul etme enerjisindeyim. Şimdi ve şu anda bu boyut ve tüm boyutlarda. Bu her neye benzeyecek olursa ve her ne gerektirecek olursa olsun buna izin vermeyen her şeyi godzilyon kez yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Ben şu anda yayında söyleyemeyeceğim temizlik cümlesini söylüyorum. Siz iptal edin, yeterlidir. Benim gerçekten olduğum özgürlüğe sahip olmama fiilen, duygan, hissen, hiçbir şekilde izin vermeyen, bildiğim veya bilmediğim her durumu şimdi yıkıp yaratımını gozilyon kez iptal ediyorum. Ya şimdi kendimi kanıtlamak zorunda olmasaydım, hepimizde bir kanıt zorunluluğu var ya, tüm benliğime şükran içinde olsaydım, şükürler olsun bütün benliğime, varlığıma, bütünlüğüme, yaratılışıma, Yaradan'ın verdiklerine bin şükür. Daha iyisi, daha ötesi için neler mümkün.
Derin nefes almaya devam edin. O piramidin içinde dönün. Dönmeye başlayın. Kendi etrafınızda dönün. Şimdi ve şu anda bana hizmet etmeyen tüm duygu, his, düşünce, bana ait olmayan, sırtımda yük gibi taşıdığım bütün acı hikayeler, travmalar, yapışık implantlar, şif implantları ve onun altında yatan kuantum dolaşıklıkları ve tüm mobil şeritlerin hepsini ayaklarınızın altından siyah bir bulut gibi yeryüzünün en altına doğru gönderin. Bedeninizi arındırdığınızı, şifalandırdığınızı orada görün. Ayaklarınızın altından siyah bulutlar şeklinde yeryüzünün altına, magmaya doğru bütün bedeninizde size hizmet etmeyen hangi enerji varsa, hangi duygu, hangi his, hangi kilo, hangi fazlalık, hangi duygu, hepsini serbest bırakın. Ve serbest bırakmaya gönüllü olun. Hepsine izin verin. Siyah bulutlar gibi magmaya kadar insinler. Hepsi insin, insin ve yok olsun. Bedeniniz en yukarıdan aşağıya doğru arınsın, duru olsun ve net olsun. Dupduru bembeyaz ışığın o üçgenin içinden vücudunuza doğru taç çakranızdan girdiğini ve bütün molekül ve hücrelerinizde yayıldığını, bütün bedeninizde o enerjiyi, o algıyı alın, kabul edin. Ve o enerjiyi gezdirin. Gezdirin. Tüm beyaz, bembeyaz, dupduru enerji vücudunuzda geziyor. Geziyor, geziyor. Ve iyileştirmesi gereken her yere dokunuyor. İyileşiyor. Ağrıların hepsi uçup gidiyor. Ayaklarınızın altından yeryüzüne doğru gidiyor. Bütün ağrılar, sızılar, elemler, kederler, fazla kilolar, kabuslar, korkular, heyecanlar, panik ataklar, depresif haller, hepsi ayaklarınızın altından magmaya doğru iniyor. Siz bu şekilde imgelediğinizde bu şekilde oluyor. İndirin, hepsini indirin. O siyahlıkların hepsini vücudunuzdan arındırın ve aşağıya ayak topuklarınızdan toprağa, topraktan magmaya doğru indiğini ve piramidin en tepesinden bembeyaz ışığın vücudunuzun her yerinde dolaşıp gezip sizi şifalandırdığını, o muazzam enerjiyi algılayın. Hücrelerinizi, moleküllerinizi ve yapı taşlarınızı onardığını, nerede ihtiyaç varsa bedeninizde orada çalıştığını algılayın. Hissedin.
Gezdirin o enerjiyi, gezdirin. Siyahlık bitmek üzere diz kapaklarınızın altına indi. Oradan aşağıya devam edin indirmeye. Yeni katılanlar buradan hemen başlayın. Tekrar videoyu başa sardığınızda tekrar aynı şeyi, enerjiyi alırsınız. Tekrar başlatıp tekrar izleyebilirsiniz. Dizlerin altına, topuklara doğru geldi. Topuklardan parmak uçlarına, parmak uçlarından topraklara indi. Topraklardan da aşağıya doğru gidiyor. Ve o bembeyaz enerji vücudunuzun her yerinde geziyor. Oluyor. Olma halinde şifalanıyorsunuz. En yüksek, en yüce hayrınıza oluyor bu. Şimdi ve şu anda ve tüm boyutlarda. Şimdi gözleriniz kapalıyken şunu kodlamanızı talep ediyorum. İsterseniz tekrar edin dediğim gibi, isterseniz bana evet deyin. Mutlu olmayan, neşeli olmayan, hiçbir sihri ve katkısı olmayan, hayatımda beni büyütmeyen insanlar ile bağlantı kurmam için bir çaba olarak kaç kere onlar gibi titreşmeye çalıştım. Kaç kere onlar gibi olmaya çalıştım. Kaç kere kendimi küçülttüm büyütmek yerine. Bunları kaç kere yaptıysam hepsinin tamamını şimdi gozilyon kez yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Ben büyük enerji olmayı seçiyorum. Kendimin en yüksek potansiyelini keşfetmeye ve oraya ulaşmaya niyet ediyorum. Seçimim o yönde. Rabbim, Yaradan'ım, artık nasıl hitap ediyorsanız bana o şekilde hangi enerji lazımsa onu talep ediyorum. Ve öyledir. Öyle de oldu, oldu, oldu. Bundan daha iyi nasıl olur? Yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Derin bir nefes alın ve az önce yanınızda bulundurduğunuz suyu yudumlayarak için. İçerken şunu söyleyin. Deyin ki tüm bu enerjileri alıp kabul ediyorum. Ruhum ve bedenim için şifalanması gereken nerede şifalanacaksan orada şifalan. Suyu o şekilde kodlayıp için. Katkı ve şifa ile için. Derin bir nefes alın.
Hepinize katkı olsun, şifa olsun. Katlanarak büyüsün enerjiniz. Siz öyle bir büyüyün ki herkese dokunun ve dünya değişsin, dünya iyileşsin, dünya güzelleşsin. Hepimizin şikayet ettiği dünya çok daha mutlu, çok daha kolay, çok daha keyifli bir dünya haline gelsin. Ve her dediğim gibi kendinizi iyi hissetmediğiniz, enerjinizin düştüğü her anda özellikle kronik hastalar bunu tekrar edebilirler ki normalleri de yaptığında çok büyük keyif ve motivasyon alacaklardır. Enerjileri yükselecektir. Herkes için faydalı bir çalışma. Ortaokul öğrencisi için de, 60 yaşında, 70 yaşındaki kişi için de, her durum ve her şey için de bir şeye niyet edip tekrar tekrar da izleyebilir. Enerjinizi yükseltebilir. Gerçek potansiyelinize erişmeyi talep edebilirsiniz. Sonrasında da seçim yaptığınızda da hayatınızdaki mucizeleri, sihirleri fark edip alıp göreceksiniz. Bunun daha büyük olması ve farkındalığınızın artması için neler mümkün? Şifa olsun. Varsa sorulara bakalım. Yeni katılan arkadaşlar, dediğim gibi arada katıldıysanız kaydedin veya ben kaydedip attığımda siz tekrar o kayıttan takip edin. Tekrar tekrar izleyip kendinize katkı olabilirsiniz. Muhteşem. Bedenim uyuştu resmen. Çok değişik oldum ya. Şaşkınım. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Tebrikler, çok güzel oldu. Evet, teşekkür ederim. Ben de size teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Rica ediyorum tekrar kendinizde deneyimleyin. Belki kaçırdığınız bazı yerler oldu. Tekrar izlediğinizde tekrar tekrar size katkısı olacaktır. Ve her ihtiyaç duyduğunuzda alın, kabul edin. Kendi kendinize şifalanın. Çok iyi geldi, şahane aldım, kabul ettim. Teşekkürler. Büyük katkılar olsun inşallah. Varsa sorular, duygular, hisler alalım. Biraz daha kalalım. Daha sonrasında kapatalım. Meditasyonumuz bu kadardı. Hepimize şifa olsun. Büyük katkılarla gelsin. Teşekkürler, şifa olsun demiş Vildancığım. Teşekkür ederim ben de sana. Yeni katılanlar dediğim gibi kayıttan artık takip edecekler, alacaklar. Bazıları düşüyor, bazıları tekrar katılıyor. Olabiliyor internetle ilgili bazı durumlar. Ama sonrasında o kaydı tekrar tekrar izleyebilirsiniz veya sevdiklerinize gönderebilirsiniz. Veya kendiniz için tekrar paylaşıp bu benim için bir çalışma deyip yeni niyetleriniz için de tekrar aynı şekilde videoyu başlatıp tekrar aynı katkıyı ve şifayı alırsınız. Dediğim gibi zaman zaten koymadık, sınır koymadık. Her zaman her daim şifa ve katkı olsun.
Var mı sorularınız arkadaşlar? Bugün çok sakiniz. Meditasyon iyi geldi bence. Böyle bir rahatlık, bir huzur. Algılıyorum o enerjiyi hepinizden. Canlı yayın olduğu için hepinizin enerjisini algılayabiliyorum. Pekala. 1-2 dakika daha bekliyorum. Daha sonrasında kapatıyorum. Sevgili arkadaşlarım, canlarım. Farkında olan, farkındalığını yükseltmek için gayretli olan, bilinçli güzel arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ederim. Varlığınıza şükran. Kendi kendinize verdiğiniz emek için de kendinize de şükran duyun. Teşekkür edin ve hep ötesini hayal edin. Hayal edin, talep edin ve seçin. Hedef koyun kendinize. Ona doğru ilerleyin. Geçmiş hikayeleri serbest bırakın. Geçmiş tüm hikayeleri serbest bırakın ve her yeni anın tadını alın. Tadını almaya gayret edin. Çünkü yaşam aslında geçmişi düşünecek kadar uzun değildir. Her an bizim için bir mucizedir ve bu mucizeleri fark etmemiz, algılamamız, bilmemiz, olmamız için de gerekir. Sürekli soruda kalın, soru sorun fakat soru sorduktan sonra normal zihninizle bunları cevaplamaya çalışmayın. Bırakın bakalım sizin için Yaradan neler çıkaracak açığa. Talep edin ve soru sorun. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize verdiğiniz enerji ve bize olduğunuz büyük enerji katkı için hepinizin varlığına şükran. Çok teşekkürler. Bana soru sor kısmını oluşturuyorum arada bir. Oradan da sorular sorabilirsiniz sayfadan. Her türlü sorularınıza aklınıza takılmış, öğrenmek istediğiniz veya soruyla ilgili merak ettikleriniz varsa hepsini cevaplıyorum gördükçe. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok sevgilerimi gönderiyorum. Kalpten kocaman sevgiler. O kalplerin hepsini de gördüm, aldım, kabul ettim. Benden de size kocaman kalpler. Daha büyük enerjilerle görünür olmayı seçiyoruz hepimiz. Hepimize şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar. İyi hafta sonları.